Venom, yine ne proje üzerine uğraşıyorsun? Söyle bakayım.
Vallahi başkan öyle bir şey yapıyorum ki bu iksir sayesinde fakire dönüşeceksin.
Ne? Fakire mi dönüşeceğim? <laughs> Yani bu iksir beni fakire mi dönüştürecek ha, bizim fakir var ya.
Aynen öyle kaptan. Hem de çok iyi olacak bak görürsün.
Merak ediyorum. Yap bakalım Venom.
Aha kaptan vallahi billahi yaptım bak görüyor musun? İşte bak Ferit'e dönüşme iksiri.
Ferit'e dönüşme iksiri mi? Dönüşüm ne yapacağız evladım?
Dönüşüp ne yapacağız? Bak soygun yapacağız soygun. <laughs>
Aa, çok mantıklı. <laughs> Soygun yapacağız ve suçlar onun üzerine kalacak.
Aynen öyle Joker. Aynen öyle.
Tamam, hadi fırlat bakalım şu iksiri. Ferit'e dönüşmek istiyorum evladım.
Tamamdır fırlatıyorum kaptan hazır mısın? <laughs>
Tamam fırlat hadi. Dingil herif. Hadi hızlı ol be.
Tamam fırlatıyorum. 3, 2, 1.
Aa! Ah, ne oldu bana lan?
Aha bak Ferit'e dönüştün. <laughs>
Aa, yemin ederim Ferited oldum arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu kılık kıyafetle, bu tiple soygun yapacağız değil mi Venom?
Evet parayı kıracağız. Hem bak böyle soygun yaptığın için o hapse girecek. <laughs>
<laughs> Çok iyi fikirmiş. Peki silahın var mı?
Var var tabii ki de var Joker. Al bakalım bak bu silahlarla soygun yapabilirsin.
<laughs> Sağ ol Venom. Sen burada kal tamam mı? Ben şimdi bu dükkanların hepsini soyacağım. <laughs>
Tamamdır tamamdır kaptan. <laughs> Hadi bakalım altınlarla gel ama bak tamam mı?
Tamam, dolu dolu altına geleceğim evladım. Şimdi soygun vakti arkadaşlar. Sakın yorumlarda Joker'in Ferit'e dönüştüğünü yazmayın. Yoksa yorumlarınızı okurlar ve benim Joker olduğumu anlarlar, tamam mı? <laughs> Sakın ama sakın yazmayın evladım. Hadi bakalım. Şimdi bakkaldan başlayalım. Selamun aleyküm birader.
Ha, aleykümselam fakir, nasılsın, iyi misin? Senin sesine ne oldu öyle ya?
<laughs> Ya birazcık grip geçirmişim de. Kusura bakma Murat.
Ha, abi ne olsun, tamam. Geçmiş olsun abi valla.
Sağ ol sağ ol.
Virüs falan yok değil mi abi, bak virüslü olma sonra bak. Valla bulaştırırsın etrafa.
Yok evladım, ne virüsü be? Saçmalamışsın sen de. <laughs> Neyse Murat, altınları ver bakayım.
Abi sen ciddi misin, ne oluyor ya?
Ver lan altınları. Çıldırtma beni.
Abi tamam abi tamam, arkamda sandığın içinde.
Güzelmiş. Alalım şöyle altınları. <laughs> Hadi görüşürüz Murat. Sakın ama sakın polis aradığını duymayayım, tamam mı?
Abi sen böyle birisi miydin ya? Ayıp ediyorsun abi. Niye altınlarımızı çalıyorsun abi?
<laughs> Şimdi sırada kıyafetçi var. Hey kıyafetçi, selamünaleyküm.
Aa, aleykümselam fakir abi. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ne haber, iyi misin?
İyiyim evladım, ne olsun işte.
Abi senin sesine ne olmuş ya? Allah Allah.
Ya kusura bakma, hastalık geçirdim de benim ses tellerimle ilgili bir sorun varmış. Böyle oldu ses tellerim işte.
He, anladım. Abi vallahi büyük geçmiş olsun ya. Örümcek çocuğu çok seviyorum, biliyor musun?
Aa evet, benim oğlandan bahsediyorsun değil mi? <laughs>
He, çok tatlı bir çocuk ya. Ne için geldin abi? Ne ayarlayayım sana? Bak tişörtüm var, kıyafetim var, gömleğim var. Ne istersin?
Ne isterim biliyor musun? Birazcık altın.
Abi bu bir kamera şakası mı yani? Ne demek istiyorsun şimdi?
Hey, altınlar nerede? Ver bakayım altınları bana. Ver!
Tamam tamam abi, sakin ol, tamam. Aa, altınlar onun içinde, al abi.
Tamam. <laughs> Şöyle alalım. Oo, şu altınlara da bak be. Zengin olduk anasını satayım.
Ben sana altınlarımı vermem yalnız. Seni şimdi döveceğim. Gel buraya. Döveceğim seni.
Aa, ne yaptığını zannediyorsun lan sen? Öldürürüm seni.
Aa!
<laughs> Hadi bakalım, topuklama vakti arkadaşlar. Venom! Venom, sesimi duyuyor mu?
He kaptan başkan, duyuyorum seni, ne oldu?
Aşağı gel oğlum. Zengin olduk anasını satayım. Hadi gel, kaçıyoruz.
Tamamdır kaptanım, ben geliyorum. <laughs> Geliyorum. Aa, aa.
Oğlum manyak mısın, öyle neler mi?
Ne bileyim abi, heyecanlandım. Hadi koş gidelim abi, çabuk çabuk. <laughs>
Haydi bakalım evladım. <laughs>
Günaydın örümcek çocuk. Günaydın babacığım. Günaydın örümcek kız. Günaydın aşkım, merhaba. Ah, ya yine geç uyandım ya. Lan dışarıda ne oluyor ya? Evet aşkım, sabahtan beri polisler geziyor dışarıda. Evet babacığım, kayıp bir olay var. Allah Allah. Dışarıda polisler falan var lan, ne oluyor? Kan falan görüyorum. Aman Allah'ım, hemen bakmam gerekiyor. Örümcek kız, ben bir kahvaltı yapayım sonra dışarı gideyim, olur mu? Olur aşkım, tamam. Oh, şu çorbadan içeyim bari. Oo, çok lezzetli yapmışsın aşkım, eline sağlık. Aşkım afiyet olsun ya. Direkt bitirdim aşkım. Aşkım bir tane daha vereyim mi, ister misin? Bayağı var. Bayağı var. Yok, bir tane daha aslında ya, bir tane daha verebilirsen çok iyi olur aşkım ya. Bayağı acıkmışım da.
Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Aşkım ne oluyor be, bu kapı çalma şeyi ne böyle? Aa baba, kapıyı kıracak anasını satayım. Evet, kapı kırılacak resmen ya.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Tamam açıyorum, bekle be. Allah Allah, ne oluyor oğlum, manyak mısın nesin ya? Al, açtım kapıyı, ne oluyor be?
Çabuk bizimle geliyorsun. Çabuk.
Neden? Anlamadım.
Soygun yapmak kolay tabii. Hem de kıyafetçiyi öldürmüşsün. Seni gidi katil seni. Seni masum biri olarak bilirdik. Ahmet abi sana güvenirdi o kadar. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun he? Niye?
Aşkım ne oluyor? Ne oluyor baba? Bir saniye, yanlış.
Hayır, geliyorsun benimle. Çabuk, seni tutukluyorum.
Tamam, tutukluyor musun? Peki. Aşkım <laughs> baba ne oluyor? Ne bileyim, ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, nereye gidiyoruz şimdi?
Karakola, çabuk.
Ah fakir ah. Seni iyi biri olarak bilirdik kardeşim. Başımızın üstüne koyduk. Sen de ne yaptın biliyor musun? Gittin soygun yaptın. Bizi kandırdın. Seni ben iyi biri olarak bilirdim. Neyse. Şimdi ceza kağıdını okuyorum.
Ahmet abi bak saçmalıyorsun sen, manyak mısın nesin ya?
Sus! Çeneni kapat.
Hem bana kötü diyordun ama sen benden daha kötü çıktın he. Sen kötü bir insansın. Evet sen kötü bir insansın fakir. Kötü bir insansın, tamam mı?
<clears throat> Tamam, sessiz olun. Dükkan soyma, gasp, hırsızlık, dolandırıcılık ve silahla yaralama. Şimdi sana kaç yıl hapis versem akıllanırsın?
Ahmet abi bak Allah Kur'an çarpsın bak yanlışlık var bak. Ben bunları yapmadım.
Nasıl yapmadın oğlum? Kamera kaydı var lan. Bakkalı soymuşsun.
Bakkalımı soydum bak Ahmet abi.
Oğlum sensin işte bak, kamera kaydını getirttirme bana buraya. Bak vallahi çıldırtma beni he.
Ahmet abi getirsene kamera kaydını, getir diyorum sana ya.
Bak getirirsem kötü olur bak. Bak beni çıldırtma burada bak fakir.
Tamam Ahmet abi getir işte, tamam mı, bak ben değilim diyorum bak. Yemin ederim ben değilim.
E o zaman kim yaptı oğlum bunları? Kamera kaydı yalan mı söylüyor? Oğlum git bir kamera kaydını getir bakayım bilgisayardan.
Buyur babacım, getirdim. Al hatta bak önüne koyayım, bak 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 izle. Bak bu kim? Bu sen değil misin şimdi? Niye babama yalan söylüyorsun he? Bak bu da soyduğum bakkal. Yalan söyleme işte. Sen bir soyguncusun, tamam mı?
Kardeşim şimdi ne diyeceksin bakalım? Bak elinde silah var, bakkalı soyuyorsun.
Ahmet abi arkadaşlar nasıl kanıtlayabilirim, nasıl kanıtlayabilirim? Ahmet abi.
Ha söyle bakalım kardeş.
Ahmet abi bu kişinin sesi nasıldı? Sesi yani benim gibi miydi? Onu bir sordunuz mu hiç?
Onu ince bir sesi var diyorlardı. Ya sesini değiştirmişsindir oğlum işte. Kandırma beni.
Ahmet abi sen Joker'in sesini biliyor musun?
Joker'in sesi. Aa, Joker'i tanıyorum he. Joker'i biliyorum.
Ahmet abi bu kesinlikle Joker'in işi olmalı Ahmet abi. Yoksa ben niye böyle bir şey yapayım? Ahmet abi manyak mısın? Ben polisim bir kere. Ben bu köye yardım ediyorum kaç yıldan beri. Gidip iki tane bakkal soyup zengin olmayı mı hedefleyeceğim sanki? Sanki param yok Ahmet abi. Çıldırtma beni ya Allah aşkına. Bu ben değilim diyorum. İnce sesliyse kesinlikle bu başka birisi. Yani benim kılığıma bürünmüş.
Senin kılığına bürünmüş birisi, evet olabilir aslında.
Ahmet abi bence yalan söylüyor, biliyor musun? Bu sesini falan değiştirdi. Şimdi Joker'e yıkmaya çalışıyor suçu. Bence Ahmet abi bu suçlu suçlu ta kendisi. Parası kalmadığı için dükkan soymuş olabilir kesinlikle. Yani böyle bir şey yapmış olabilir bence. Evet bence de ya. Yalan söylüyor baba.
Çok haklısın çok. İnsanlara güvenmemek gerekiyor.
Ahmet abi sen çıldırmışsın gerçekten, ben değilim diyorum bak. Ben daha yeni uyandım, kahvaltı yaptım ya.
Evet şimdi dükkan soyma, gasp, hırsızlık, dolandırıcılık, silahla yaralama. Sana en sağlamından bak hani hatırım var diye 15 yıl veriyorum. Normalde 60 yıl veririm bu yaptığından. Ama hatırımız var yani kardeşim o kadar polis oldun, bir şeyler yaptın bu teşkilat için. Sana 15 yıl veriyorum. Umarım akıllanırsın, tamam mı? Umarım kardeşim, tamam mı? Bir daha böyle şeylere girişmeyeceksin yoksa seni döverim ha.
Ahmet abi her şeyi yanlış anlıyorsun. Neden böyle yanlış anlıyorsun? Ben suçlu değilim.
Sus! Çeneni kapat. Bir daha konuştuğunu görmeyeceğim bak.
Neyse babacım, cezasını verdik zaten. Hadi gidelim artık.
Aynen doğru söylüyorsun. Hadi biz gidiyoruz kardeşim. Sen buradasın bu ömrünün sonuna kadar buradasın kardeşim. 15 yıl değil, ben bunu 60 yıl yapacağım. Sen görürsün bak, sen görürsün.
Ahmet abi ama bak ben olmadım çıkarsa bu sefer sen görürsün bak, tamam mı? Ben değilim diyorum.
İyi tamam, çıkarsa görürüz. Ama sensin sensin oğlum bak, yalan söylüyorsun. Kesin sensin bak. Kesin kesin vallahi diyorum bak. Neyse hadi kötü polis bebek. Sen de gel polis bebek. Gidiyoruz hadi bakalım.
Arkadaşlar hapishaneye düştük gördüğünüz olduğunuz gibi. Ben değilim bu arkadaşlar, yorumlarda yazsanıza ben miyim? Lütfen yorumlarda yazın. Ahmet abi yorumlarınızı okuyun en azından, ikna olur. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. İki videoda lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video like atmayı ve kanala abone olup bir maç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve <laughs> hoşçakalın.